Değerli arkadaşlar, Türkiye'de terörün sonlanması için terörsüz Türkiye olarak ifade edilen bir süreç işlemekte. Ve bu süreç içerisinde son zamanlarda bir tıkanma olduğu üzerinden birçok tartışma vardı. Bunun üzerine dün PKK bütün şekilde Türkiye'den çıkacağını ya Türkiye'yi terk edeceğini ifade etti, açıkladı. Her şeyle birlikte sınırın dışına çıkacağını ifade etti. Bu açıklama önemli bir açıklamaydı. Açıklamanın içeriği de önemliydi tabii. Şimdi bundan sonra ne olacağını iyi okumak gerekli. Türkiye'nin bu PKK'nın Türkiye zaten Türkiye'de sona doğru gelinmişti aslında işin doğrusu, fakat Suriye'deki gelişmeler mecbur yeni bir terörsüz Türkiye süreci başlatmak mecburiyeti bırakmıştı. İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri planları üzerine. Bugün gelinen noktada Suriye'de özellikle bir askeri yapılanma, ordulaşma şeklinde SDG yapılanması var ve bu ordulaştırılıyor ABD tarafından. Burada Türkiye'den çekilerek zaman kazanarak Suriye'de ve Irak üzerinden yeniden güçlenerek ve o açıklamadaki demokrasi talepleri üzerinden Türkiye'de de içeride demokratik olarak halk güçlendirilerek halka bu durum ifade edilecektir. Ve uzun vadede mutlaka ki bunun Suriye ve Irak üzerinden Türkiye'yi etkileyecek bir olgunlaşmayla ileride bir tehdit olarak ortaya konulacaktır. Onun için mutlaka Türkiye'nin güvenlik birimleri bununla göre önlemlerini alacaktır. Bugünden bu süreci iyi takip etmek gerekiyor. Ve bu sınır dışına geçmek, Türkiye'yi bütün silahlarıyla birlikte terk etmek anlamında PKK'ya göre bir hukuk olması gerektiği bahsediliyor. Burada doğru bulmuyorum ben açıkçası. PKK'nın vatandaşlıkları ilgili kendi silahını bıraktıktan sonra Türkiye'nin hukukuna göre ne yapılması gerekiyorsa onun yapılması gerekiyor.